Herkese yeniden merhaba. Kolay Doodle çizimleri serimize devam ediyoruz. Bu videomun konusu kalp doodle'ları olacak. Biliyorsunuz ki Şubat ayı Bullet Journal'ımın teması da Sevgililer Günü ve kalpli çizimler içeriyordu. Bunu da daha detaylandırmak istediğim için böyle bir video çekmek istedim. Şubat videomu izlemediyseniz yukarıdaki karttan tıklayarak izleyebilirsiniz. Ayrıca daha önceki doodle çizimleri videolarıma da sayfamdan ulaşabilirsiniz. Eğer siz de benimle birlikte doodle veya bullet journal yapıyorsanız benimle Instagram'dan paylaşabilirsiniz. Adresim videonun açıklama kısmında var. Yine Instagram'da videolarımla ilgili içerikler de paylaşıyorum. Ayrıca videolarımdan hemen haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu şekilde bitmiş halini de yakından göstermek istedim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha sonra görüşmek dileğiyle.